Evet arkadaşlar, şu andan itibaren Pintipanda TV ekranlarına hoş geldiniz. Boşluk Ketumu Koa ekranlarında İskoçyalıları temsilen
Yok yok, İskoç değil bu biz burada.
haritanın sağ tarafında gördüğünüz Boşluk Efendi Kuru Kahvecisi. Efendim kendisi bizlerle olacak. Ben gene mundar ettim. Tam ekran, ön izleme mod.
Bıçağı atamıyorum ya. O da bozuk ya. O da bozuk. Ne haber?
O da bozuk. Her şey bozuk yani şu anda. Beni öldürüyor. Olsun, İrlandalıdır. Ne yapsa yeridir. Şu anda kafamın arkasında bacaklarını görüyorsunuz. Herhangi bir sorunuz yoksa İskoçya, İrlanda, İngiltere, İskoçya derbisini, derbi dediysem lafın gelişi, başlatıyorum.
Bir dakika.
10-0 yen panda demiş hocam. Mümkün değil ama 5'te bırakırım. İstiyorsan Kua varmış. Ama Kua'yı İskoç olarak vermem. Kua ile kendi aramızda centilmen kapışırız. Bir boşluğun performansını görelim. Neydi? Ne oldu?
Bir şey olmadı canım.
Tekrarlıyorum. Boşluk Efendi neydi? Ne oldu? Hep beraber göreceğiz. <laughs> İskoçya'ya neler yapacağını. Ben inanıyorum bu sefer olacak İskoçya. İngiliz oyunlarına karşı kaybetmeyecek demiş Rockçı. Kardeşim şu ekrana biraz daha bak. Az daha bak. Bak. Tamam. İnanmaya devam et. İnanmak başarmanın yarısıdır. Hazır mısın bebeğim? Geliyorum aşağı.
Sen? Gel gel.
Sen hazır olduğunda başlıyoruz.
Tamam gel. Gel gel hazırım.
Hazır mısın?
Gel.
Bu arada seni görmüyorum bir de kameramda şeysin diye.
Ah canım. Vah vah.
O sayede de öldürürüm ama sorun değil.
Ah! Nasıl attın lan? Yedim ben onu. Eşşoğlu eşek. Ay tamam neyse. Ya nasıl dönüyor?
<laughs> Skyrim ne zaman?
Gelsene lan.
Skyrim pazar gelecek abi. Bu hafta sonu yoktum bu pazar, onun için gelemedi.
Çıksana dışarı.
Whee! Hop tut şunu da.
Nereye? Gel gel.
Tut bunu. Ah, kapının içinde bekliyor bak, Ketum hocasından öğren. Allah. Şş, hop.
Aa, aa, lan dur dur eşek herif.
Tut şunu. Bak bak nasıl kapının içinde bekliyor.
Gel gel.
Ben tanrı misafir. Açsana bir kapıyı.
Açayım mı?
Aç aç.
Hazır mısın?
Aç, bir şey deneyeceğim.
Aa! Ya yine mi?
Hop tut şunu da. Oo, yemedi. Lan.
Gitme gitme.
<laughs> Akıllıca kendini öbür köşelerden at.
Gitme gitmesin diye yaptım.
Çık kapıdan, çık dışarıda konuşacağız.
Aa, evet. Davulcuyu bekliyoruz. <laughs> Geldiği zaman içeri girecek.
Ram papa ram pam, ram papa pam pam, ram papa ram pam.
Gel gel.
Gel gel, zıplayamıyorsun, gel gel. Burada zıplayamıyorum. Üstümden mi geçeceksin? Gel hele gel. İşte bak nasıl geliyor bak.
Çıkmayacağım mı? Çıksana bir.
Gel gel. Ben ne çıkacağım? Sen geleceksin.
Görüşürüz. <laughs> Ah!
Abi ya abi bu ne ya?
Kafana atarım lan. Akıllı ol. Ah! Ah! Öldürdü lan.
Aa nasıl lan, ne alaka? Ha tamam. Öyle. Aa, lan dur.
Ya çık. Ya kapıyı kapat.
Lan sen kapa eşek.
<laughs> Ya. Ay.
Gel.
3 adım geriye git, bir şey deneyeceğim. 1. Aha koydum uça. Ay.
Aha! Gel lan buraya. Aa, eşek.
Koçum ardıma baka baka atarım. Benim ardımda gözüm var. Tut şunu. Tut bunu. Hadi görüşürüz.
Oğlum yeter.
<laughs> Hayda.
Ya atmadı mı? Ya git ya, git atmadı ya. Kılıcı atmıyor işte ya. Yemin ederim kılıcı atmıyor ya.
Tavşan gibi. Tavşan gibi. Yarın yokmuş gibi. Tavşan gibi. Ne haber? Boşluk. Bak takdir ettim ama. Ufak da olsa bir gelişme gördüm. Ama 1-0'ı değiştirmez bebişim. Boşluk.
Evet.
Nasılsın? Kendini nasıl hissediyorsun?
Ah, bak gayet güzel oyunlar var. Counter gibi mesela. Orada yani işte birebir yapmak isteyen misiniz diye soran arkadaş var mı bilmiyorum ama kendisi no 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 diyecektir kesinlikle.
<laughs>
Counter.
Counter mı?
Evet, birebir Counter ya.
Önce bir başladığımız işi bitirelim. Biz sizin gibi de İskoçyalılar gibi şey değiliz böyle maymun iştahlı. Biz başladığımız işi bitiririz önce.
Ya öyle öyle çevirme. A sıfır tüccar kafasıyla bana gelme.
Sen bir hazır ol.
Bana tüccar kafasıyla gelme. Yo bana öyle tüccar kafası. İlk önce başladığımız iş falan deme bana öyle tüccar kafası.
Hazır olur musun? Polisi çağıracağım.
Yani çoktan hazırım.
Bak bir de senin avantajın var. Kameramın arkasına saklanıyorsun.
Yapacak bir şey yok kardeş.
Şu anda hiç görmüyorum. Bak salladı mesela, çarptı mı? Çarpmadı.
Gel. Sokacağım.
Çıksana oğlum kamera kafamın
<laughs> Gel. Gel gel. Gel.
Ne oluyor acaba orada? Aha geçtim.
Oha.
Za. Ya ben burayı sevmiyorum. Gelmiyor öyle. Aha.
Ya abi yerdeyim ben ya gel.
Woohoo! No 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 no. Aha.
Ya abi yerdeyim ya yine. Gel buraya.
Hey, tut şunu. Of.
Aa! Gel. Sıkacağım. Gel lan.
Dur lan, yol bitiyor.
<laughs> Gel hele gel.
Kameramın benim arkama saklanmaktan. Aa, kafam. Kafama soktu.
<laughs>
Gel. Art onu ana.
Koçum biz burada seni hayır. Lan yürüsene. Ha, tamam, hadi tekrar yürü. Ya aa.
Yürüt lan. Yürüt.
Git. Sen git lan. Sen git. Gel lan buraya.
<laughs>
Ya aa böyle böyle böyle. Ya siktir git.
Oha! Oha! Nasıl kaçtın lan?
Ne oldu?
Böyle bir bal yok. Kılıcın üzerinden zıpladı lan kita Allah.
Gel.
Kılıcın üzerinden zıpladın lan hayvan.
Aa oğlum o ne lan? O yalan. O yalan. O yalan.
Oyalan ay dolana, oyalan gün dolana.
Gel gel. Gel gel. Gel gel. Üstünden mi atlayacaksın şimdi? Ben onu çok merak ediyorum.
Oğlum sen beni tahrik mi ediyorsun? Ben sanki bir dakika.
<laughs>
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kameralar ben kamera yerini değiştir. Ya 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 ya. Ya ya. Aa adam vurdu lan. Kamera yerini değiştirme. Oraya yerini değiştir. Oranın yerini değiştirme güzel kardeşim.
Sen bir çakal sen misin? Ha?
<laughs> Bir çıkarsa ben
Sen misin? Ha? Akıllıya bak sen.
kameranın yerini değiştirme canım benim.
Kamera burada lan bu defa. Hadi bakayım.
Ha, hemen değiştir.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Şimdi saklan, nereye saklanıyorsun? Adamdaki çakallığa bak ya.
Yemedi.
Pis herif saklandığı yere bak, benim kameramın arkasına saklanıyor terbiyesiz. Çayın altına saklan. Çayın altında kal inşallah. Aa, kapı varmış. Ay ay ay. Aha öldürdüm ya la.
Aha.
Oğlum korkudan öldürdüğümü anlayamadım.
Lan nasıl lan?
Ya nasıl eğildin Allah aşkına?
Kardeş o S galiba, o S S. Eğilme S tuşu. Onunla yapıyoruz biz o işi. Tamam mı canım?
Spider-Man, Spider-Man, Reis Japoni Spider-Man. Tank bırak.
Ya bak sokacağım gel. Şey kılıcı.
Lan.
Ah! Ya F'ye bastım ben ya.
<laughs> Ah!
Oo. Lan! Lan.
Lan.
Gel lan buraya kaçma. Aa! <laughs> Aa nasıl soktum bıçağı? Ben soktum bıçağı. Ben soktum bıçağı. Ben soktum.
Yemin ediyorum İngiltere'nin en tatlı tavşanıyım. Olamaz böyle bir şey. Benden güzel tavşan yok yani.
Senden ya ne olur?
Çok güzel yanim olur. Oh! E boşluk nasılsın?
Sinirliyim.
Üçüncü haritaya geçelim mi?
Yani ben sinirliyim kardeşim ya.
<laughs>
Böyle F basıyor tuşa. Soktu ya. Boynuna soktu. Gidiyor sokmuyor ya. Bu ne ya? Bu ne alakası?
Ay kıyamam size. Aa aynı harita. Ha pardon.
Aa.
Yok tamam, burada olmaz.
Ne yapayım?
Bu sayılmaz.
Sayılmaz. Gel şuna. Yürü.
Aa, ne oldu lan, bu ne biçim iş ya? Oğlum niye böyle? Aa, bıçağı attım lan.
Gel gel bitir hadi. Harita değiştireceğim.
Adam öyle.
<laughs> Bravo. Şimdi bulutlara gelir misin benimle?
Geleyim bakayım ne yapacak.
Hadi bulutlara gidelim.
Kamerayı nasıl yerini değiştirmiş ya üçkağıtçı ya.
<laughs>
Kamerayı nasıl yerini değiştirmiş görüyorum şu anda da. Bulutlar tabii yukarılardan olur. Bu yukarıdan kaçacak arkadaş.
Ulan bu defa da yukarıda kaldı. Olmaz böyle bir şans adamda ya.
<laughs> Gel lan buraya.
Çabuk biraz hızlı acele etmem lazım.
Aa!
Allah'tan kendi kendine düşüyorsun. Karşım Allah senden razı olsun.
O ne lan? Ne ya?
Hala ben mi öldürüyorum lan?
Tamam hadi görüşürüz.
Geçtin gittin değil mi lan pis herif?
Aa, niye böyle yaptın?
Çünkü beni öldürmen lazım za.
Ama seni nasıl öldüreceğim?
Baya vurup öldüreceksin.
Ha tamam.
Hah, kamerayı ayarladım. İyi, fazla bir şey kaybetmedik.
Aa!
Oh no, no ball, no ball. So much ball in the air.
Gel gel. Aha.
Oh oh. Lan.
Görüşürüz. Şeker çocuk.
Gel gel gel.
Lan.
Gel.
Lan dur.
Hi guys.
Gel. Abi bulutun içine saklan arkadaşlar.
Fornax. Fornax demiş ki elimden bu kadar geliyor. Estağfurullah, ne demek. Hepiniz çok güzel insanlarsınız. Sen Boşluk, Gülşah, Kua, Ketim Hoca, Teo, hepiniz çok iyi insanlarsınız. Yayın hayatında başarılar. Teşekkürler Fornax'cığım. Hoş geldin tekrardan.
Canım sağ olasın tek. Oo bak bak bak.
Çok güzel dediğin adam da bu hani ama işte.
Lan.
Sağ olasın.
Lan dur.
Ah!
Aha nereye yavrum? Böğrüne sırtına sokarım.
Oho! Vay koçuma bak sen.
Oo.
Anam final mi?
Ya! Gidiyor. Gel lan.
Lan kaybedecektim. Anne kaybediyordum. İmdat koş. <laughs> Ay. Hızını alamadım.
Ne oldu lan?
Neredeyse kaybediyordum lan.
<laughs>
Ay psikolojim bozuldu. Allah. Uçan, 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 uçan.
Lan uçuyor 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 uçuyor. Lan ah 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 ah.
Uçamadım ya.
Sok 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 sok. Sok böğrünü sok.
Çık lan, çık lan.
Ya aa! Acıdı.
No bebeğim. Hadi görüşürüz.
Aa, nasıl ya? Eğildim ben ya. Harbi yedim. Aa, ulan ne?
Ya yer mi Anadolu çocuğu? Ben biliyorum orada. Ketum'dan alışkınım. Hop. Tavşan gibi görüşürüz.
Ya
<laughs> Ya ay ya. No, no guys. Uçan te... Aha kılıcını aldım. Hadi görüşürüz. Kılıcı da kaptırdı.
adam ya abi bırak ya.
Kılıç namustur. Kaptırılmaz boşluk. Rao no. No no.
Gördüm.
Uçan tekme.
Ne oldu lan? Ha ne uçar?
Atamadım.
Aa! Ya abi bunu abi bu şey dışından.
Ne güzel oturdun sen.
Ya bir dakika içinden çık.
Oha, ikisine de gard aldı. Yok böyle bir bal. Al bunu. Boşluk tut. İşte bu kadar. Hop tut şunu da. Tut.
Tut at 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 at.
Tut. Hadi görüşürüz. Aynen öyle screen. No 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 no. No.
Ya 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 ya. O ya ya o ya ya ya.
No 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 no. Bulutlarda bırakma beni lan. Kayıyor burası.
Gel gel gel.
Hareket.
Gel gel. Gel gel şöyle bir gel şöyle gel. Gel gel gel. Gel. Gel gel gel.
<laughs>
Lan dur dur abi. Aha soktum. Aa, aa!
Ya. Aa!
<laughs> Düştü mü lan? Ne oldu? Gel.
Lan lan lan.
<laughs> Bu böyle.
Ya ilerlet haritayı. Düşüyorum.
Lan. Aa, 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 ah.
Sen kime? No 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 no.
<laughs>
Ben düştüm.
Ah. Bir dakika.
Aa, bu düşeceğiz düşeceğiz.
Düşeceğiz. <laughs> Gel buraya. Şeker çocuk.
Aa, gidilmiyor, öldürmedik ki. Yavrum bunu beklemiyordun değil mi?
Aa, aa.
Aslan parçası. You be smart.
Lan dur. Dur.
<laughs> Hoppa.
Abi ya iyiydim ya. Yemin ederim iyiydim ya. Hakemlere bak yani git sizin çocuk şeylerinizi. Ya.
Ayo.
İbiş.
Olur. <laughs> İbiş dedi. Bana ibiş dediler. Sen koca İngilizlere ibiş dersin. Altın saçlı İngilizlere. Ah bu terbiyesiz şeyler yaklaşımlarım boşluk. Boşluk.
Vay be.
Son bir harita var. İster misin?
Gönder gelsin.
<laughs>
Gönder gelsin.
Geliyor bebeğim. Hadi hazır ol. Ben hazırım, seni bekliyorum. My body is ready.
Akşama geleceğim akşama.
Akşama geleceğim. Aa çarptı. Akşama geleceğim.
Gel. Ne oldu?
Oh, sıçtık.
Kalksana bir ayağa. Niye zıplıyorsun ayağa? Bak olmadı. Ne oldu lan?
<laughs> Ay ardımdan vurdu. Pis herif. Al bunu.
Aa! Ah! Ah!
Tut şunu da. Tut şunu da.
Nereye tutayım? Nereye tutayım ben? Nereye tutayım?
Tut şunu. Ha.
Ya abi siz
Hop yukarıdan. Hop aşağıdan.
abi soktum, ben soktum, yemin ederim ben soktum. Vallahi ben soktum.
Gökyüzünden yasladım yemin ediyorum sana.
Aa, ulan ne oldu?
O kılıcı uçtu adamın. <laughs>
Ya bana ya abim niye yapıyor bunu?
Ah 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 ah. Ya.
Görüşürüz.
Bak bak, eğilerek geçiyor.
<laughs>
Geliyor. Bala gel.
Hayır hayır.
Bala gel vatandaş. 6 tanesi orada.
Aa! Ya inanamıyorum. Lan dur. Lan yatmıştım ben abi, yatmıştım.
<laughs>
Vallahi yatmıştım. Sayın seyirciler, inanılmaz bir şey.
Sincap var. Sevsene. Hop uç anne. Yap.
Ha işte gel. Ah burada. <laughs> Kimse lan bir daha.
Hadi şunu. Ah!
Oh! Oh! Oh!
Ayı.
Ah! Lan.
Hadi yavrum, hadi yavrum.
Kim öldü? Ha sen ölmüşsün lan.
Aa sen öldürmüşsün.
Ben öldürdüm tabii.
Sen neredesin?
Yokum orada.
Neredesin lan? Çık ortaya. Çık lan. Sıçtı.
<laughs> Abi.
Aha gördüm. Uç. Uç. Uç.
Uç. Uçtu. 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 Uçtu.
Oh no no. Oh.
Uçtu. Uçtu. Aa! Uçtum.
Hadi görüşürüz. Hop. Hop hop. <laughs> Ya yok artık.
Ah!
Çabuk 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 çabuk.
Ah!
Ah ölmedi.
Yani ne zannettin ben?
Ay.
Ay atlamıyor burada. Salak. Salak. Salako. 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 Lan dat dat. Allah sokarım ha. Görüşürüz. Ah.
Anne.
Görüşürüz.
Hayır.
<laughs> İşte bu. Gel bakayım buraya. <laughs> İşte bu ya. İşte bu ya.
Çok şımardım ya.
<laughs> İşte bu. İşte bu.
Çok şımardım yemin <laughs> ediyorum, ondan oldu. Oğuzhan. Eyvallah Oğuzhan'cım. Ne demek, Nidhogg çok keyiflidir ya. Baksana adamın zevk çığlıklarına <laughs> kendinden geçti.
Ah.
Ne oldu? Niye gaza geldin öyle son haritada bir?
Ya sevdim. Yukarı çıkıp aşağı inebiliyorsun. Kaçma avantajın daha fazla ya. Sen de çok hareket edemiyorsun şimdi yani. Yaşlı bir insan olduğun için.
Babandır yaşlı lan. Sürekli tavşan gibi zıplıyorum. Ben de şeyi hesap ettim. Salak gibi şeye çaktım sürekli kılıcı. Duvara çarptığını sürekli unuttum.
Duvar.
Hala ısrarla atıyorum. Alışmışım ya <coughs> kılıcı atmaya.
Evet fark ettim. Yani cazibeme dayanamadın o arada. Yani. <laughs> Allah için ya.
Allah için. İngiliz kardeşlerim, sıkmayın canınızı, alt üstü 3-1. O da olur yani. Hani çam sakızı çorban aba aga. Aga da aga. Yani İngiltere dediğin, Britanya dediğin kocaman bir ada, %90'ı bizde, işte %10'unu İskoç'a, İrlandalı'ya, Galler'e vermişiz.
Ama ne kadar.
Öyle bir şey düşünün. Hani 3'e 1 olur o kadar.
Olur olur o kadar. Evet, saatlerimiz 40 geçiyor. Birçoğunuz ya bazılarınız iftara şey yapacak. Biz de Kuay'ı da alacağız. 5-10 dakika muhabbet edeceğiz. Sonra şu H1Z1'i çözmeye çalışacağız.
Bir şey.
Haberiniz olsun. Boşluğu da tebrik ediyorum. İlk defa sayı aldı. Bravo. Bravo.
Hakkımla aldım. Yani.
Hakkımla evet.
Evet, hakkım.
SEZAR'IN hakkı Sezar'a.
Yaparız ama bak yine bak belli olmaz bu işler bir anda değişiyor yani.
Abi biraz sardı diyorsun hani. Fena değil diyorsun.